Sen benim hayatımı mahvettin. Sen olmasaydın Çınar hala benim olacaktı. Onu ilk ben gördüm. İlk ben aşık oldum ona. Ama senin yüzünden Çınar'ı kaybettim. Hayatımdaki her şeyi senin yüzünden kaybettim. Ve ben sadece acı çektim. Ama artık bütün bunlar bitecek.
Abla bir çay daha içer misin?
Yok.
Ah, ne oldu? Ah! Abi sancı girdi. Sabah da girmişti, önemsememiştim. Oh! Ah!
Yürü hemen Sami'ye.
Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Ay. Bir şey yoktur değil mi?
Hemen telaşlanmayalım. NST'den anlarız şimdi.
Nedir durum Sami?
Kasılmalar var. Ancak doğum başlamış diyemeyiz. Şimdilik telaş yapmaya gerek yok. Muhtemelen stresten oldu. Sana doktorun olarak üzülmeyi yasaklıyorum Toprak. Tamam?
Bak Toprak. Sami'yi duydun, üzülmek yok, tamam mı? Söz mü?
Şimdi bir ilaç yazacağım. Bu kasılmalarını rahatlatacak. Ama buna rağmen devam ederse hemen beni arayın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sami çok sağ ol.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Rica ederim Nermin Hanım.
Ben taşırım, sen git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.